Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topuna devam ediyoruz. Videoyu başlamadan önce ayarlar kısmından promosyon kısmına şöyle yazarsanız Furkan Gamer, bir dakika arkadaşlar. Şöyle yazarsanız Furkan Gamer T V S Samet oyunda yazarsanız üç bin kişiye on üç işte bin beş yüz altın var. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi hemen seçiyoruz. Şöyle birinci kimmiş? Bakalım. Tamam, bunun arkadaşım ben. İkinciye bakalım. Bununla da arkadaşım. Üçüncü. Üçüncüyle de arkadaşım. Dördüncüyü de arkadaşlık isteği gönderdim. Beşinci. Evet, gönderdim. Altıncıya da gönderdim. Yedinciye de gönderdim. Sekizinciye de gönderdim. Dokuzuncuya da, onuncuya da göndereyim. Şimdi bunlar beni eğer kabul ederlerse biz de oynayacağız bunlarla. Evet, buna da arkadaşlar isteği gönderdik. Tamam. Oyundan çıktı. Çıktı. Çıktı ne abi ya, çıktı. Bu arada arkadaşlar bugün yeni video gelecek. Online Minecraft çekeceğiz. Yeni seri. O yüzden de bu videoya like atın yani. Şöyle biz de sezon bu influencer'e de buradan selamlar, birinci olmuş adam.
Burada arkadaş isteği gönderdik. Tamam. Yeter artık, sezonda oynayalım. üç dakika olmuş. Diamond. Başka ülkeden. Yener miyim ki? Bilmiyorum valla. Ben bunların oynayamadıklarını biliyorum. Düdüt, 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 düdüt. Hadi gel lan sıkıyorsa. Hop. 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 Yemem ki. Boşuna sevinme. Olsun. O büyük kalede gol. Gel gel gol. iki sıfır. üç sıfır. Tamam gel gel gel. Hop. Tutarım. Hop. Tutarsın. Hop. Hop. Bunlar oynayamıyor ama ya. Oynamasını bilmiyor yazık. <laughs> Dost. Ya. Hiç gol atamadı bu adam. Türk'üm lan ben, Türk'üm. Hadi bakalım, Türk'üm ben, Türk'üm ben, Türk'üm. Sen Almanca mısın oğlum? Almancalar oynamasını bilemez. Hop bilemez, bilemez, bilemez. Gol atamadın. Boşuna sevinme. Ben şuradan mola bir gol atarım görürsün. beş bir yeniyor. <laughs> altı adam var. on dört. Oğlum seksen dakikada ne yaptın lan? altı iki kazanıyor işte. Oha ya, o gol. Aha bu gol. yedi üç tam. üç saniye kaldı. Neyin kafası? At kafası. Evet işte bu. Hmm, Türkmüş. iPhone'dan oynuyor.
Hop saniye çoğaltırım. Hop. Hayır. İşte bu be. Benim adamım bu. Benim adamım Allah cezanı versin ya. Bu ne ya? Allah cezanı versin ya. bir sıfır yeniyor ya. Aha iki sıfır. Bu adam beni yenerse ben bittim. Aha iki bir. Yaklaşacağım, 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 yaklaşacağım. O gol değil. Yaklaşacağım, yaklaşacağım, yaklaşacağım. İki iki berabere. Berabere. Kendime gol attım, inanamıyorum. İnanamıyorum. Aha üç üç za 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 za. Za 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 za. Ne zası gol attı. Za dedim gol attı. A za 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 za. Za. Ne zası adam gol attı. Hadi. Abi nasıl yedim ya? Önümden geçti top. Hop. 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 Yedi beş, yedi beş. Yedi beş. İşte bu yedi altı. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aman abi öleceksin. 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 Tam on sekiz aramızda iki fark var. Bana yetişemezsin ki. Aramızda üç fark var. Bana yetişemez. Yetişemez. Hop. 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 Adam hep geliyor. Hele şu Almanyacılar var ya, onlar daha kötü. Hop. İyi oynamaya başladım bu arada ben. sekiz dakika olmuş bu arada. Ama yalnız büyük fark attım ya. on dörde sekiz. Şimdi gelsin. Adam dokuz kişi öldürmüş. Ben oyundan kaçarım. Yaşasın.
Amatör oynayalım. Evet. Hadi bakalım. Amatör oynuyoruz. Allah cezanı. Ben bu adamı nasıl yenerim lan? Adam beni yener la. Ben daha iki kişi öldürdüm. Saniye çat. Adam direkt gol attı. Adam direkt gol attı. Adam ikinci golünü de attı. Adam Ay. Adam parasını aldı gitti. En fenası var ya. En fenası fantastik. yüz T L veriyor. Arkadaşlar, şimdi siz bana e, mod yüklersem mod yüklersem eğer yükleyebilir miyim diye soruyorum size. Yorumlarda yazın. <clears throat> Yani ondan kafa topu modu yüklemek istiyorum ben. bir milyon seksen liramız var abi. Samet'in de Samet'i de geçmek istiyorum. Samet on bin para hilesi yapmak istiyorum ben. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama yapacağıma emin de değilim. Yani böyle arkadaşlar, yapmak istiyorum normalde ben. Yani yapabilir miyim onu soruyorum size, yorumlarda yazarsınız. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.